Tarık bin Ziyad bizden bir insan, Berberi bir köle. Herkül burçlarına kendi adını tarihin kulağına küpe işleyecek şekilde orayı isterseniz delice dersiniz. Zaten bazı meseleler deliceye irca edilmezse çok izah edilemez. Gemilerini yakması delicedir. Ve hadis diye rivayet edilir. Dininden dolayı bir insana deli demiyorlarsa o imanda kemale ermiş sayılmaz. Delicedir. Orada İspanyol ordusuyla kendilerinden belki 10 kat daha fazla, belki 50 kat daha fazla. Onun hutbesini irad eder orada. Karşınızda deniz gibi bir düşman, arkanızda düşman gibi bir deniz. Ya dönüp geriye kaçacak, orada alçakça öleceksiniz veya şerefinizle şehadete veya zafere yürüyeceksiniz. Şimdi Tarık Berberi bir köle, Müslümanlığın elinde yontula yontula, şekillene şekillene böyle bir abide haline geliyor. Yavuz Cennet Mekan Ali Rahmetü ve Gufran Hazretleri, babası Evliyaullah'tan 2. Bayezid, önemli bir şey. Yıllar sonra, 5 asır sonra Suudlu krallar Hadimül Haremeyn tabiriyle kendilerini yad ediyorlar. O üst üste zaferler, o zaferlerden sonra Üsküdar'a döndükten sonra orada hünkârım Topkapı Sarayı'nda halk sizi bekliyor dediklerinde ben bu halimle Topkapı Sarayı'na gitmem diyor. Geceyi Üsküdar'da geçiriyor. Halkın uyuduğu bir dönemde sessizce Topkapı Sarayı'na giriyor. Hiç farkı yok bunların. Faslı müşterekler var. Kanuni bir zaferden sonra döndüğünde aklına bir şey geldi gelmedi yatağını koridorda serdirip yatıyor. Tarık bin Ziyad ayağını orada İspanyol hazinelerine tolaya tolada vurduğu zaman Tarık dün diyor bir berberi köleydin. Bugün bir kumandansın. Dikkat et, yarın toprağın altındasın. Bunlar da hep aynı büyüklük nümayandır. Yavuz da o. Hatta yine Yavuz cennet mekana derler, kulağında küpe gibi bir şey var. Hasan Can'a diyor ki bu nedir bu köleler kulaklarına küpe takıyorlar. Diyor ki kölelikleri belli olsun diye. Ben de diyor hakkın kölesiyim. <laughs> Getir bir tane ben takayım. Menkıbedir ama fakat bunlar ruhta bir enginliğin ifadesidir hep. Kendini nefyetmenin ifadesidir. Nefyi nef ispattır. Bir insan kendisini sıfırlamazsa var olamaz. Var olan odur. İki tane sonsuz olamaz. Sonsuzun yanında olan şey sıfırdır. Bu da riyazi bir ifade.